Bugün çok tanıdık bir yerden başlayacağız. Birinin hayatında olmak isterken o kişi senden uzaklaşır. Sen konuşmak istersin, o susar. Sen çözmeye çalışırsın, o kapanır. Bu bölümde sadece bu döngüyü anlatmayacağım. Aylin'in gönderdiği bir mektubu okuyacağım. Birçoğumuzun iç sesi gibi yazılmış bir mektup. Ve sonunda bu döngüyü kırmak için uygulayabileceğin küçük ama etkili bir adım paylaşacağım. İlişkilerde uzaklaşma davranışı çoğu zaman sevginin azalmasıyla ilgili değildir. Asıl sebep, kişinin duygusal yoğunluğu kaldıramaması. Psikolojide bunun adı duygusal geri çekilme. Beyin tehdit algıladığı anda savaş kaç moduna girer. Bazı insanlar savaşır, bazıları kaçar. Bu onların karakteri değil aslında. Çocukluklarından taşıdıkları bir savunma refleksi. Ve sen bu durumda genellikle ters tepkide bulunursun. O kaçtıkça sen yaklaşırsın. Yaklaştıkça o kaçar. Bu bir döngüye dönüşür. Sevgili günlük, bugün yine aynı şey oldu. Küçücük bir tartışma yaşadık ama tartışma bittiği anda o çekip gitti. Beni orada bıraktı. Ben sessizliği sevmiyorum. O sustukça içim daralıyor. Ben konuştukça o daha da uzaklaşıyor. Sanki ne yaparsam yapayım yanlış. Bazen düşünüyorum. Belki de ben fazla geliyorum. Belki çok seviyorum. Belki de sevdiğim için kaybetmekten korkuyorum. O uzaklaştığında kendimi tutamıyorum. Mesaj atıyorum, arıyorum, açıklama istiyorum. Şefkat göstermeye çalışıyorum ama sanki onu daha da benden itiyorum. Neden böyle oluyor? Neden ben hep peşinden koşan taraf oluyorum? Aylin'in mektubu aslında ilişki dinamiklerinde en sık gördüğümüz döngüyü anlatıyor. Aylin'in yaptığı hata sevgi değil, korku. Buraya kadar izlediysen sana bir şey sormak istiyorum. O uzaklaştığında ne yapıyorsun? Yorumlara bir harf bırak. A. Peşinden gidiyorum. B. Küslük başlatıyorum. C. Ben de uzaklaşıyorum. D. Ne yapacağımı bilemiyorum. Bu videoyu izleyen yüzlerce kişiyle aynı döngünün içinde olup olmadığını göreceksin.
Kaybetme korkusu insanı yaklaşmaya iter. Ama yaklaşma, kaçan kişide baskı olarak hissedilir. Bu ikili birbirini istemeden yaralayan bir dansa dönüşür. Bu döngüyü kırmanın ilk adımı tepkiyi değiştirmektir. Uzaklaşan partner duygusal yükü taşıyamadığı için geri çekilir. Sen o anda panik refleksiyle yaklaşıyorsun. Bu refleksi kırmak için kırk sekiz saatlik basit bir deney veriyorum. kırk sekiz saat boyunca açıklama isteme, baskı kurma, konuşmaya zorlama. Sadece alanını koru. Dingin kal. Birkaç adım geri çekil. Bu geri çekilme ceza değil. Bu, ilişkinin ritmini düzeltmek. Bunu yapınca ne oluyor biliyor musun? Çoğu kişi ilk kez seni kaybetme korkusuyla değil, seni gerçekten dinlemekle karşılık veriyor. Çünkü sen panikle kovalamayı bıraktığında, ilişki bir güç savaşından çıkıp iki yetişkinin alan yönetimine dönüşüyor. Çoğu zaman uzaklaşan kişi bile ne yaptığının farkında değildir. Sen davranışı değiştirince o da değişir. Ve eğer istemiyorsa, zaten bu deney onun sana gerçek yüzünü gösterir.
Aylin'in mektubu, belki de senin hikayen. Belki aynı döngünün içindesin. Şimdi senden istediğim şey şu. Bu kırk sekiz saatlik küçük egzersizi bir kez dene. Sonuç ne olursa olsun, yarın buraya dön ve yorumlara yaz. Deney yaptım yaz. Sadece bunu yaz. Gerisi zaten kendiliğinden gelişecek.
Buraya kadar geldiysen kendinden bir şeyler bulmuşsun demektir. İlişkilere dair birçok konuyu ele alacağımız bu kanala henüz abone olmadıysan, abone olmanı ve neler hissettiğini yazmanı istiyorum senden. Beni ve Aylin'in hikayesini dinlediğin için teşekkürler. Haftaya konuşacağımız konumuz da ilişkide sürekli çabalayan taraf olmak nasıl hissettiriyor? Sevgili Günlük mektubunu yorumlar arasından bir kişinin hikayesinden seçerek yeni bölümde birlikte inceleyeceğiz. Konu hakkındaki düşüncelerini yazmayı unutma. Belki seninki olur.